Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda mid lane'de Eudora oynayacağım. Yıldız üyelik kostümüyle birlikte ben konuşurken siz arka planda kostümün giriş animasyonunu görüyorsunuz. Gerçekten çok efektif bir kostüm. Yıldız üyeliğe beş yüz elli elmas, yani iki yüz elli ile beş yüz elli arası verip almanız çok faydalı. iki bin sekiz yüz elmas değerinde ödüller alıyorsunuz çünkü. Bakalım Eudora ile birlikte savaş alanda neler yapacağım. Videoya konuk olarak Cyrex, Emirhan ve Uçan Hamsiciyim Mert var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Selamlar, hoş bulduk.
Evet, bakalım neler yapacak.
Ay kostümü ne güzelmiş.
Vallahi kanka çok tatlı şimdi. Baksana şunun tatlılığına ya. Yani dış görünüş önemli kanka, tamam mı?
Ay mor mor çok güzelmiş ya.
İlk intiba.
Evet evet.
Şu Cyrex'e normalde yardım etmem de. Edeyim dur. Artık ne kadar çarpaysak. Kagura var midde arkadaşlar. Benim için çok sıkıntı. Ee, sürekli uzaktan uzaktan beni dürteceği için o yüzden çok fazla dibine girmeyeceğim. Şemsiyesini attığında şöyle gidip son vuruşu alıp çıkacağım. Yapacak bir şey yok. Gollay bak, gollay hop. Geri çık. Tamam. Minyonlar gelsin. Alalım. Güzel, hasar yemeden gereğini yaptık. İlk kanda yukarıda aldık. Link gayet güzel gördü. Ben ne yapacağım? Bak işte bak bu olay işte. Olay bu. Şerefsiz. Yani şerefsiz derken şahsına demiyorum. Yani böyle şey amaçlı arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın lütfen.
Hero'suna.
Ha, Hero'suna. Kagura'ya derim ya. Adamla ne işim var benim? Şu yıldırımı bıraksaydım Kagura'da bayağı bir zorlardım oraya ama giremiyorsun arkadaşlar. Adamın şemsiyesi var. Keşke benim de şemsiyem olsaydı ama yok. Yapacak bir şey yok. O yüzden şu koridorlar arası geçiş yaparken biraz dikkatli olmam lazım. Kagura şimdi mide doğru gelecek. Ona böyle güzel bir hasar şöyle verebilir miyim? Sersemi de yedi, güzel. Nice. Manam kalmadı. Şöyle hızlı bir şekilde şurayı temizleyeceğim. Bir base yakışır bize arkadaşlar. Ama atarken de Kagura'ya dikkat etmek lazım. Oo, Julian bizim ormana oynadı.
Ay çok pardon.
Aldık ama ormanı, güzel. Yetişebilir miyim oraya?
O Argus'un ultisi var, haberin olsun.
Ultisi var mı? Niye atmadı? Tamam, çıkarttım şeyi ama atmadı.
dört değil mi? dört oldu herhalde o ya.
Oy, oynardım ona biliyor musun kanka?
Olmuş olmuş.
Olmuş harbiden. Şimdi Kagura pusabilir arkadaşlar. Bu tarz durumlarda biraz dikkatli olmam lazım. Çünkü fiskem de yok. Tehlikeli. Çünkü onun şemsiyesine yakalanırsam yağmur yağmadan işim biter.
Kagura'ya doğru geliyorum. Geldim.
Güzelsin kanka, çok iyi. O yine bana kullanacak şeyimiz.
Sol tarafınıza dikkat.
Biliyorum biliyorum, gördüm, görüşünü aldım. Şunu şöyle bir indireyim, tamam. Ya o kadar kırılgan çar ki Eudora. Bir de kaçma özel şeyin yok yani. Çok güzel sıyrıldım oradan.
Koştum koştum koştum.
Çok güzel sıyrıldım. Oraya tekrar milim canla geleyim mi?
Ben giriyorum.
Bilmiyorum. Arkada Kagura orada aslında var ya, fiskem olsa sıçram iyi bir şey yapardım ama.
Argus'un ultisini aldım, haberiniz olsun.
Çok iyi kanka. Canlar çok az abi.
Yani tam dördüncü dakikaya kadar Argus'un ultisi yok.
Harika. Oy. Çok güzelsin Mert.
Kestim onu.
Çok iyisin.
Kanka alt tarafı alsana. Alta geçsene.
Argus ulti açtı mıydı, haberin var mı?
Ee, on beş saniye sonra ultisi gelecek onun.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Tamam, eyvallah kanka. Çok güzel. Harika çıktım oradan. Hemen kaçmam lazım. İyi gidiyorum şu anda arkadaşlar. Yani rakip benim için çok sıkıntı. Siz de farkındasınızdır. Çünkü yani Kagura anlık hasar. Argus anlık hasar. Popol Kupa tuttuğumu kurtulamazsın. Daha kim var rakipte? Julian aynı şekilde. Balmont aynı şekilde. Ben ne yapacağım ya bunlara karşı? Mecbur temkinli oynayacağım abi. Yapacak bir şey yok. Kagura orada. Solda birisi olabilir. Kagura rahat açılmam için görünmüyor olabilir derken harbiden öyle oldu. Tekleyemedi. Çok güzel kaçtım. Vur ultiyi Osman. Harika.
Çok iyisin.
Abi çok iyi oynadık orada.
Çok.
Mükemmel. Yani tehlikeyi sezdim orada arkadaşlar. Sezdim. Şu an düşmemem çok iyi. Belki ileride e, ölümsüzlük alırım. Bir şekilde kurtarırım ama bilmiyorum. Mesela şu anda bakın. Işınlan fiskem yok.
Argus'un ultisini alacağım.
Fiskem olmadığı için açılamam abi. Nereye açılayım? Ben bir garip Eudora. Şu an Kagura yaklaştı buraya. Şuradan vuracağım ama yok. İttirecek şemsiyeyi. Gelecek üstüme bak. Kaçamıyorsun da slow yiyorsun acayip. Kagura oraya gelebilir Cyrex.
Bunları ben kendime doğru çekiyorum. Rahat bir şekilde al.
Şuradan Kagura'nın görüşünü aldım. Geliyorum oraya doğru. Güzel. Şimdi ben çimde bir yerde... Ah. Ondan önce girseydim oraya gelirken onu yerdim. Eminim yerdim.
Şu an yapacağım bir şey yok. Defleyeceğim.
İki kule demeci abi.
İkinci skillimi şu anda hiç kullanmayacağım. Sağımdan birisi gelebilir.
Osman kuleyi alırız.
Kanka
Dikkat dikkat dikkat. Tuttum ben onu çıksa.
işte anlatmak istediğim buydu arkadaşlar.
Ay.
Yapacak bir şey yok, tamam. Mid'de güzel bir fight var.
Tam ultilerini alıyorum onları.
Hadi Cyrex ultiyi vur. Kagura çıktı. Julian çıkar mı? Zorlamadı. Argus kuleye vuruyor. Ultisi var. Abi inanmıyorum.
Çalışıyorum.
İşte yetişemedim.
Ah be.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikidir Argus'tan kaçamadım. Kötü yakalandım ama.
Argus'un ultisi yok.
Ya olay belli zaten ya.
Ay ultisi dönmüş çok pardon ya.
Ben birazdan yapacağım iş belli. Birazdan pusacağım abi. Geçeni tekleyeceğim, yoldan geçeni. Bak mesela. Şimdi şurada bekleyeyim. Biri gelir mi buradan? Teklemeye çalışacağım. Kagura mesela burada. Atamadım. Tekleyemedim. Canım ilim kaldı. Sıkıntı yok. Çok güzel. Harika.
Çok güzel. Kagura'yı link tamamladı.
Argus gelecek bu tarafa. Argus öl. Ha Argus ölmüş lan, pardon. Tamam. Midi şimdi alabiliriz kanka. Balmont da aşağıda. Çok güzel. Asayı da aldım. Emir Balmont oynayarız.
Top lane'e gidelim mi? Okey Balmont.
Kanka gir ona kanka, kuleye doğru kaçmaya çalışsın Balmont. Şöyle tutayım onu. Bas ultiyi. Tamam güzel. Asist asisttir. Kanka oradan çıkın. Çok güzel. üç iki üç gidiyorum. Birazdan dediğim gibi bak bir item daha çıkayım. Çime gireceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Oy aldı görüşümü ya. Şuradan geçerken tereddütlüyüm, oradan geçmeyeceğim. Çünkü orada birisi varsa beni öper. Eudora oynamak bunu gerektirir.
Ben senin için oraya bakacağım.
Oo iyi gördün orayı kanka.
Hı hı. Ya onu kesebiliriz aslında ya.
Adama bak ya, köpek ya.
Neyse ben giriyorum artık ya.
Kanka çıktım hemen oradan. Bu kilimi aldım çıktım, güzel.
Ay adamın sektiğini gördüm de ultim sıfırlanmıştı ya.
Beyaz atayım. Orada yine iyi oynadık arkadaşlar. Fiskeyi aldık. Güzel bir pozisyona doğru fiskemi attım. Kilimi aldım, astımı da aldım. Çıktım oradan. Çok güzel.
Aslında var ya şu bir item daha çıktıktan sonra kanka zorlamayalım orayı bence. Ben şu alttan biraz farm alayım. Ölmeden. Abi zorlamayın işte ya.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Kagura falan buraya geliyor gördüm.
Geliyorlar sana doğru.
O yüzden geri çıkıyorum buradan.
Ha, Lord'a vuruyor.
Şerefsiz ya. Lan yavşak. Minyonla gidip yaracağım mı orayı? Niye gidip sen?
Argus'un ultisi var.
Ya anlamadım ki ne yapmamı bekliyorsun sen? Şşt. Güzel, harika.
Ay o ne çarptı ya. Mavi çarpı almış köpek. O kardeşim.
Tamam, bir ölümsüzlük yakışır. Kanka Kagura'ya fiske U atıp teklemem yok mu?
Kagura'nın ultisini falan aldım ben, haberin olsun.
Alttan şey geliyor. Şu bizim ma redde birisi vardır.
Büyü seni değil, kontrol et.
Yok yok, kestim onları ben.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim ya, şu klavye erkeğine bak ya. Çıldırtıyor beni ya.
Şey büyünün kendi değil, onu kullanma biçimindir.
Gerizekalı ya. Beyzat. Güzel, adamı kestik. Şu an var ya efsane hasarım var ha. Popol midi yardı, güzel. Bir Lord fight'ı. Franco'nun iyi görüş vermesi lazım. Alta gidersem Julian beni yakalayabilir. Hadi oğlum önden önden git. Önden önden git Franco. Görüş ver. Gir o çime. Ha. Salla zincir. Aha.
Büyü seni değil, sen büyüyü kontrol et.
Hadi lan.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
İşte bundan bahsediyorum ya.
Kontrolden çıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Adamlar ikidir aynı altı yiyor ya. Aynı şey yapıyor ya. İkidir ya. Abi niye zorluyorsun? Adamları kesmişsin zaten. Gel geri. Gel bakalım ne olacak.
Kork. Sen de küçülürsün. Üst kuleniz saldırı altında.
Tamam, ölümsüzlüğümü aldım. Biraz daha rahatım.
Ben kim olduğumu biliyorum. Ve sen
Acayip baskı yiyeceğiz burada Mert. Oradan bir kişi düşürsek var ya aslında.
Şimşek katledildi. Üstünüz saldırı altında.
Vurma vurma vurma.
Ben kim olduğumu biliyorum. Düşman katledildi.
Çok güzelsin Mert, harika. Tutmamız lazım. <clears throat>
Korkun büyürse sen de küçülürsün.
Lord çıkacak bak, Lord.
Düşman katledildi.
Sol tarafa baksana Emir. Sen hızlı itersin orayı. İttir gel.
Lord'a saldır. Toplan.
Şuraya bak ya.
Savaş alanında karşına seni başarısızlığa sürükler.
Lord'u alırsak biter oyun.
Geri çekil. Lord'u katletti.
Geri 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 geri. Üstten Argus geliyor.
Geri çekil. Kim olduğumu biliyorum. Ve sen de yakında öğreneceksin.
Arkadaşlar Eudora'yla çok öldüm farkındayım ama ölmemek elde değil yani böyle bir maçta.
Sen büyüyü kontrol et.
Beni bayağı bir düşürecek çar vardı. Şimdi takımın arkasından giderek böyle uzaktan ulti atmak falan o tarz şeyler yaparak biraz daha kill asistimi arttırmaya çalışacağım ama bak solda onu tekler miyim?
Seni sınırlayan şey değil kendin. Onu kullanmayı bilir.
Argus orada var. Güzel.
Devam et, devam et, devam et. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Orada iki kill alıyordum. İnanmıyorum arkadaşlar ya. Van Van'la Kagura orada eriyip gidecekti neredeyse ya. Sağlık olsun arkadaşlar. Eudora'nın yıldız üyelik kostümüyle birlikte oynadık. Gayet güzel bir maçtı. Bu maçı yayınlayacağım. Yani bu kadar çok ölmeme rağmen yayınlayacağım. Çünkü ölmem gayet normaldi. Rakibe baktığımız zaman güzel bir performanstı. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.